Büyük anneden. Ay ne oldu be? Şuradan böyle atlıyorum. Sonra buradan da böyle atlıyorum. Olmadı, bir dakika. Kaçış. Benim resmimi çöpe atmış büyük anne. Ben eskiden senin torunumdum. Niye attın beni çöpe? Hemen şuradan kurabiyelerini alayım.
Be quiet.
Ya Allah.
Zaten akşam
Çıktım.
Ben de uyduyu sordum.
Büyük anne.
650 lira.
Vay büyük anne, vay vay vay. Seni seviyordum ben. Canım, canım. Düştüm. Şuradan atladık şöyle. Şimdi yine düştük.
Babana söyledim. Dedim uydu bozulmuş dedim. Sordum dedim 650 dedi dedim. Bir tane daha varmış 550'ye. 590 mı dedi, 550 mi dedi. Ama öbürünü sattı dedi. Çalışıyor dedi. Ondan sonra. Ben de adama dedim ki daha dedim tam bunu geçen sene aldım dedim.
Evet.
Kaç sene uydu değiştiriyoruz diyelim. Ondan sonra adam da dedi ki orman
Hepinize
Orasını
Video mu çekiyorsun? Yalanını sıkayım.
Arkadaşlar özürlü bir ablam var da. Bakın özürlü olduğu buradan belli oluyor. Özürlükleriyle.
Arkadaşlar kardeşimin yatma vakti geldi. Kapatıyor şimdi.
Yo. Arkadaşlar böyle benim otistik bir tane ablam var. Böyle götelek. <laughs> Bak şimdi üstüme atladı. Hop atladım. Şimdi sen ne yapabilirsin bana?
Arkadaşlar büyük anne peşimizde. Hemen kaçalım şu büyük anneden. Büyük anne.
A I A I.
Bakın hemen bir ablacığım. Arkadaşlar benim...
Arkadaşlar Aras Medine'ye aşık.
Bir git ya.
Medine kalp Aras.
Medine kalp. Ö.
Aras çok tatlı gülüyor. Takım. Tak. Ben bu. Benim oynadığım oyun seninkinden daha güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaçış koşu kafası oynuyoruz.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
SCP Warning Head.
Bye bye. Gollek.
Evet, girdim. Şimdi burada kafalardan kaçacağım.
Ahmo, ama yani.